İyi akşamlar. Düzce'nin kanalında Düzce'nin gündemiyle karşınızdayız efendim. Sevgili izleyenler, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü belediye personeliyle bayramlaştı.
Düzce Belediyesi'nde gelenek haline gelen personel bayramlaşma töreni dokuz günlük tatil öncesi mesai saatlerinin son anlarında yapıldı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, AK Parti Düzce İl Başkanı Mustafa Keskin, Başkan Yardımcıları Hüdaver Gösterişli, Celal Kasapoğlu, belediye meclis üyeleri ve birim müdürlerinin de bulunduğu bayramlaşma töreninde personel ile tek tek tokalaşarak bayramlaştı. Uzun bayram tatilinin çalışanlara iyi geleceğini ifade eden Başkan Özlü, personelimiz ile şimdiden bayramlaştık. dokuz günlük bir tatil çalışanlarımız için iyi bir fırsat. Bu süreçte dinlensinler, aileleriyle birlikte vakit geçirsinler dedi.
Ramazan ayı içerisinde yer alan Kur'an-ı Kerim'in peygamberimize inmeye başladığı gün olan Kadir Gecesi'ni Düzceliler Belediye tarafından düzenlenen Seccadeni Al da Gel programında Anıt Park'ta ve Cedidiye önünde bir araya geldi.
Bin aydan daha hayırlı olan ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı gün olan Kadir Gecesi münasebetiyle Düzce'de çeşitli etkinlikler düzenlendi. Düzce Belediyesi tarafından düzenlenen Seccadeni Al da Gel etkinliğinde ise onlarca Düzceli Anıt Park Meydanı'nda bir araya geldi. Birlikte teravih namazını kılan Düzceliler ardından yapılan sohbet programını da yine birlikte dinledi. Ramazan ayının son günlerine denk gelen ve bin aydan daha hayırlı olduğu bildirilen Kadir Gecesi dolayısıyla Düzce'de camilerde doldu taştı. Geceyi ibadet ederek geçirmek isteyen Düzceliler camilere akın edince cemaat camilerin dışına kadar taştı. Yapılan dualarla af ve mağfiret isteyen Düzceliler teravih namazında yine birlikte kıldı.
Ramazan ayı boyunca çeşitli etkinliklere ev sahipliği yapan Anıt Park Meydanı, Kadir Gecesi'nde de gecenin feyzinden doyasıya nasiplenmek isteyenlere ev sahipliği yaptı. Sahurda ise Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli ile vatandaşlar birlikte sahur yaptı.
Ramazan ayı boyunca Anıt Park Ramazan etkinliklerine imza attı. Ramazan ayının içeriğine has eğlenceler ve etkinliklerin düzenlendiği Anıt Park'ta Kadir Gecesi'nde de Düzceliler birlikte sahur yaptı. Düzce Belediyesi tarafından kurulan çadırda kurulan sofraların başına oturan Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli, Belediye Sosyal İşler Koordinatörü Gönül Asuk, AK Parti Yönetim Kurulu Üyesi Oya Kocaman ve vatandaşlar birlikte sahur yaptı. Gönül Asuk'un yaptığı börekleri AK Parti Yönetim Kurulu üyesi Oya Kocaman'ın hazırladığı sofralarda birlikte yiyen Doktor Özlü ve vatandaşlar keyifli bir sahurun ardından oruca niyet ederek alandan ayrıldı.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Emniyet ve Jandarma trafik ekiplerinden oluşan yüz seksen beş bin ekibin bayram sonuna kadar yollarda olacağını belirterek şu ana kadar anormal bir durumun söz konusu olmadığını söyledi.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Ramazan Bayramı tatili boyunca devam edecek olan trafik tedbirlerini yerinde denetlemek amacıyla Gerede Karabük Karayolu üzerinde kurulan uygulama noktasına gelerek tedbirleri yerinde denetledi. Ekiplerin çalışmalarını yerinde denetleyen Bakan Soylu, Emniyet Müdür Yardımcısı Bölge Aydın Aksoy'dan bayram boyunca alınacak tedbirler, güzergahtaki trafik yoğunluğu ve yaşanan kazalarla ilgili bilgiler aldı. Daha sonra uygulama esnasında kontrol için durdurulan araçlardaki sürücülerle sohbet eden Bakan Soylu, sürücüleri dikkatli seyahat etmeleri konusunda uyarırken, araçlarda bulunan çocuklara hatalı sürücüleri uyarmaları için kırmızı düdük hediye etti.
Emniyet kemeri takıyor musun? Efendim? <laughs> Allah muhafaza yani. Allah kolaylık versin. Sağ olun. Kağıthanedeyiz. Bafra'da nerede?
Bakan Soylu bayramı sıfır can kaybıyla atlatmayı ümit ettiklerini söyleyerek, geçen yıllarda olduğu gibi trafik tedbirlerimizi ülke genelinde almış bulunmaktayız. Gerek emniyet gerekse jandarma trafik ekiplerimiz Türkiye'nin her noktasında ciddi tedbirler alıyor, ciddi uygulamalar yapıyor. Vatandaşımızın sağ salim şekilde ulaşacağı yere ulaşması hususunda gerekli bütün çalışmaları bugüne kadar ortaya koydular ve bugün itibariyle de tedbirlere başladık dedi.
Geçen yıllarda olduğu gibi trafik denetimlerimizi, trafik tedbirlerimizi ülke genelinde almış bulunmaktayız. Gerek emniyet, gerekse jandarma trafik ekiplerimiz hakikaten Türkiye'nin her noktasında Ciddi tedbirler alarak, ciddi uygulamalar yaparak vatandaşımızın sağ salim bir şekilde ulaşacağı yere ulaşması hususunda gerekli bütün çalışmaları bugüne kadar ortaya koydular ve bugün itibariyle de bu tedbirlere başladık. yüz seksen beş bin hem jandarma trafik hem de emniyet trafik ekiplerimiz bayram sonuna kadar yoldalar. Bir özet vermem gerekirse her gün dokuz bin trafik ekibi çalışacak ve yaklaşık yüze yakın müfettişimiz de altmış altısı emniyet olmak üzere jandarma da dahil yüze yakın müfettişimiz de Türkiye'nin özellikle trafik kazaları açısından en riskli alanlarında e, onlar da saha kontrollerini ve denetimlerini yapacaklar. Burada D yüzdeyiz, Bolu Gerede istikametindeyiz ve e, özellikle Perşembe gününden başlayan e, bayram seyahatleri bugün biraz daha kendisini yoğunlaştırdı. E, bugün itibariyle İstanbul Bolu arasında dönem dönem sıkışıklıklar oldu. Bazen trafik kazalarından oldu. Bazen de yolların üç şeritten iki şeride bazı yerlere düşmesi sebebiyle oldu. Ama şu ana kadar çok anormal bir durum söz konusu değil. Bu yıl gidişlerde şöyle bir avantajımız var. Yarın veya bugün oldu artık sınav olması da bazı gidişleri bir gün daha erteledi. Perşembe gününden başlamış olması da yaygınlaştırmayı e, sağladı.
Önemli güzergahlarda beklenenin altında trafik yoğunluğu yaşandığını kaydeden Soylu, özellikle Balıkesir istikametinde arkadaşlarımızdan aldığımız bilgiye göre çok büyük yoğunluk yok. Aynı zamanda Kırıkkale'de de beklediğimiz yoğunluğun altında bir yoğunluk var. Ama Türkiye genelinde özellikle bu yolda normal trafiğin iki katı kadar bir trafik söz konusu. Arkadaşlarımız da buna yönelik tedbirlerini aldılar şeklinde konuştu.
Ve e, inşallah bu e, bayramı en az kazayla, ki bizim hedefimiz sıfırdır, sıfır can kaybı, en az kazayla e, atlatmak konusunda hem ümit ediyoruz hem de bu konudaki çalışmalarımızı ortaya koyuyoruz. Yani özellikle e, Balıkesir istikametinde arkadaşlarımızdan şu ana kadar aldığımız bilgide çok büyük bir yoğunluk yok. Bir Susurluk istikametinde var. E, aynı zamanda e, Kırıkkale'de de beklediğimiz yoğunluğun altında bir yoğunluk var ama Türkiye genelinde özellikle bu yolda e, normal trafiğin, yani her günkü e, akışın iki katı kadar e, bir trafik e, söz konusu. Ve arkadaşlarımız da buna ait tedbirleri aldılar.
E, yaklaşık her on kilometrede bir, bir trafik ekibimiz var. Özellikle yola katılım esnasında trafik ekiplerimiz e, yola katılımlardaki riski en aza düşürebilmek için ciddi bir çaba sarf ediyorlar. Özellikle e, üç dört meseleye çok e, dikkatli bütün trafik ekiplerimiz bakıyorlar. Bir taraftan emniyet kemeri uygulamamız Türkiye'nin her tarafında aynı şekilde devam ediyor. Diğer taraftan özellikle hız limitleri, şerit değiştirme, takip mesafesi ve cep telefonuyla konuşma konuları elbette ki trafik ekiplerimiz üzerinde durduğu alanlar olarak nitelendirilebilir. Bu bayramda e, İçişleri Bakanlığı olarak tüm bakan yardımcılarımız bayram boyunca çeşitli alanlarda, daha önceden tespit ettiğimiz bölgelerde, alanlarda inşallah e, sahada olacaklar. E, yılbaşından itibaren son beş ayda yüzde otuz dokuz yüzde kırk bandında özellikle trafikteki ölümlerde düşüş söz konusu. Burada hem aldığımız tedbirler hem de vatandaşımızın dikkatinin önemli olduğunu söylemeliyim.
Uygulamaya katılan polis ekipleriyle hatıra fotoğrafı çektiren Soylu Bolu'dan ayrıldı.
Avrupa ile Anadolu arasında en önemli karayolu geçişi olan Bolu Dağı'nda akşam trafiği Cuma akşamı itibariyle başladı.
dokuz günlük bayram tatili için tatil bölgelerine ve memleketine gitmek için sabırsızlanan İstanbullular Cuma akşamı mesai bitimiyle birlikte yollara döküldü. İstanbul'dan çıkışıyla başlayan yoğunluk ise Bolu Dağı'nda kendisini iyiden iyiye hissettirmeye başladı. Akşam saatlerinden itibaren Tem Bolu Dağı Tüneli geçişinde yoğunluk gözle görülür oranda arttı. Karayolları ekipleri ise tünel girişinde ve çıkışında önlem alarak otoyolda oluşabilecek sorunlara zamanında müdahale etmek için beklemeye başladı. Ankara şeridinde ciddi yoğunluk gözlenen Tem otoyolu Bolu Dağı Tüneli geçişinde, İstanbul şeridi ise neredeyse bomboş. Kamyon, tır ve otobüsler dışında İstanbul şeridinden tek tük otomobiller yolu kullanıyor.
Kaynaşlı Tem otoyol gişeleri Ramazan Bayramı öncesinde trafiğe açıldı.
Ramazan Bayramı'nda artan trafiği de göz önüne alınarak Kaynaşlı Tem otoyol gişeleri trafiğe açıldı. Böylece sadece Düzce gişelerinden Düzce'ye Tem'den girişler yapılırken artık Kaynaşlı gişelerinden de yapılabilecek. Gölyaka gişeleriyle birlikte kapanan Kaynaşlı gişelerinin trafiğe kapatılması Düzce kamuoyunda tepkilere neden olmuştu. Ancak Anadolu ile Avrupa arasında en önemli karayolu geçişi olan Bolu Dağı'nda bayramda daha da fazla artan trafik yoğunluğu da göz önüne alınarak gişeler yeniden trafiğe açıldı. Diğer Kaynaşlı gişeleri bağlantı yolunda da çalışmalar bütün hızıyla devam ediyor. Bağlantı köprüsünde D yüz karayolu üzerine denk gelen kısmı da yerleştirildi. Böylece bağlantı yolunun en önemli kısımları bitirilmiş oldu. Bundan sonraki süreçte ise çalışmaların çok daha hızlı ilerlemesi bekleniyor.
İçişleri Bakanlığı tarafından bayram öncesi güvenli sürüş ve karayollarında kazaların en aza indirilmesi için başlatılan sürücü seyahat karnesi uygulaması kapsamında Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Bölge Trafik ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri otomobil içinde bulunan çocuklara sürücü seyahat karnesi dağıttı.
İçişleri Bakanlığı Ramazan Bayramı tatili nedeniyle tatil bölgeleri ya da memleketlerine gidecek ailelerin daha güvenli yolculuk yapması ve özellikle çocukların trafik bilincinin kazandırılarak denetleyici olması için Sürücü Seyahat Karnesi projesi başlattı. Proje ile çocuklara verilen karneler seyahat sonunda yine çocuklar tarafından doldurularak Emniyet Genel Müdürlüğü'nün Trafik E G M uzantılı sosyal medya hesabına gönderilecek. Bu sayede çocuklar hem araç kullanan baba ya da annesini denetlemiş olacak hem de çekilişle bisiklet kazanma şansı yakalayacak.
Sollama yapmayacak. Hızlı gitmeyecek. Emniyet kemerlerimiz takılı, çok güzel. Bunu çalıyorsun. Baba hata yaptım diyorsun, öttürüyorsun. Hadi bakalım. Çal bakalım diyor. Öttür bakalım. Tamam. Şimdi sen de bunu alıyorsun. Şimdi bunu dolduruyorsunuz. Vardığınız yerde, tamam mı? Babanın hata yaptı mı yapmadı mı bunu dolduruyorsunuz. Daha sonra şuradaki, şuradaki adrese gönderiyorsunuz. Tamam mı? Bu bisiklet çekilişine katılacaksınız. Bunu doldurduktan sonra. Tamam. Hadi bakalım. Hadi düdüğünü çal bakalım. Evet. Hoş geldiniz.
İyi günler beyefendi. Hayırlı yolculuklar, hayırlı bayramlar. Çocuklarımız var galiba arabada. Çocuklarımıza karne verelim, size karne vermek için. Burası dağıtın.
Karnınızı doyurun. Doldum arkasındaki arkasına
Proje kapsamında Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Bölge Trafik ve Denetleme İstasyonu ekipleri, T E M otoyolu üzerindeki dinlenme tesislerinde mola sonrası yola çıkan sürücüler üzerinde denetleme yaptı. Yapılan denetimlerde durdurulan araçların içinde bulunan çocuklara sürücü seyahat karnesi verilerek amacı anlatıldı. Çocuklar da seyahat karnelerini dolduracaklarını söyledi.
Emniyet Genel Müdürlüğümüze gönderecekler. Bu yapmış oldukları tavır karşısında da bisiklet çekilişine e, hak kazanacaklar. Hem de otobüs şoförümüzü de yolda bir karneyle denetlemiş olacaklar.
Bölge Trafik ve Denetleme İstasyonu Ekipler Amiri Kemal Acar yaptığı açıklamada İçişleri Bakanlığımızın hazırladığı proje kapsamında çocuklarımıza karne dağıtıyoruz. Bu karneyi dolduran çocuklarımız hem güvenli seyahat edecekler hem de trafik bilinci kazanacaklar. Sürücülerimizin dikkatli olmasını istiyoruz dedi.
Amacımız İçişleri Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu e, bu karne programı çerçevesinde sürücülerin gidecekleri yere daha güvenli gitmelerini sağlamak amacıyla bir karne e, kampanyası başlatıldı. Bunu e, çocuklara doldurtturuyoruz. Babalarını ikaz etmeleri açısından. Amaç e, vatandaşların daha huzurlu, daha güvenli bir seyahat yapmalarını sağlamak ve sevdiklerini daha güzel bir şekilde bayramlarını kutlamaları. Amacımız bu. Trafik, e, çocukların da tabii ki trafik bilincini bu karneyle e, aşılamalarını sağlıyoruz. Yani trafik kurallarına duyarlılıklarını artırması amacıyla.
Düzce'de liselere geçiş sistemi kapsamında öğrenciler iki oturum halinde yapılan sınavda ter döktü.
Düzce'de de L G S sınavı yapıldı. İl genelinde on altı okul iki yüz elli salonda yapılan sınava dört bin altı yüz yirmi dört öğrenci katıldı. beş yüz altmış dört öğretmenin görev aldığı sınav iki oturum halinde yapıldı. Sınava giren öğrenciler ilk oturumda sözel alanındaki sorulara cevap vermeye çalıştı. Sayısal alanındaki soruların cevaplandırıldığı ikinci oturumun süresi ise seksen dakika oldu. Sayısal alandaki soruların cevaplandırıldığı ikinci oturumun süresi ise seksen dakika oldu. Diğer taraftan sınavda ter döken öğrencilerin aileleri de sınav merkezlerinin önünde dualar okuyarak destek vermeye çalıştı.
Fenilketonuri hastalığıyla ilgili Türkiye'nin gen havuzu olarak bozuk bir ülke olduğunu belirten Profesör Doktor Nimet Kabakuş, evlenme olaylarında gen ne kadar uzaklaşırsa o kadar sağlıklı çocukların ortaya çıkma olasılığı var dedi.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Nimet Kabakuş, yeni doğan çocuklarda ortaya çıkan ve erken teşhis edilmezse zeka geriliğine neden olan fenilketonuri hastalığı hakkında bilgiler verdi. bir Haziran'ın Dünya Fenilketonuri Günü olduğunu ifade etti.
Yarın e, Dünya Fenilketonuri Günü. Çok önemli bir hastalığının, hastalığın farkındalığı için e, ilan edilmiş bir gün. Hastalık maalesef ülkemiz dahil olmak üzere Orta Doğu e, bölgesinde, işte Güney Asya'da e, oldukça yaygın görünen bir hastalık ve e, yeni doğan dönemin hemen dışında ağır e, beyin hasarı bırakan ve çocuğu işte hayat boyu özürlü kılacak bir hastalık. Önlenebilir bir hastalık. En önemli özelliği o. Onun için farkındalık oluşturuluyor. Türkiye gen havuzu olarak, bu bozuk gen havuzu olarak çok zengin bir ülke, yani kötü bir ülke o yönde. Akraba evliliği çok fazla. Hatta akraba evliliği artık tıp yani şeyde, bilimde bizim bildiğimiz akraba evliliği olarak da sayılmıyor. Bölge, bölge, köy, aynı şehir, aynı kasaba artık bu gen havuzu olarak riskli havuzlar. Onun için bu evlenme olaylarında gen ne kadar uzaklaşırsa o kadar sağlıklı çocukların ortaya çıkma olasılığı var. Bunu da belirtmek lazım.
Doğumdan sonra fenilalanin maddesinin çocukların vücudunda artış gösterdiğine işaret eden Profesör Doktor Kabakuş, bu çocuklar yirmi dört kırk sekiz saat sonunda anne sütü ve mama ile beslendikten sonra fenilalanin dediğimiz bu madde hızla artış gösteriyor. Anormal bir huzursuzluğa, besin ithal reddetmeye ve ağır nöbetler var. En önemlisi ağır nöbetler geçiriyorlar. Fakat tabii bu on beşinci günden itibaren çok daha sertleşiyor. İlk günler kusmalar, cilt döküntüleri gibi ama daha sonra on beş gün sonra bu belirtiler çok sertleşiyor. üç aydan sonra da eğer herhangi bir önlem alınmazsa çok ağır zeka geriliği ortaya çıkıyor dedi.
Var tabii bu fenilalanin dediğimiz madde birçok gıdada yaygın olarak bulunuyor. Çünkü bunların artık yasaklanması ve özel mamaya geçilmesi gerekiyor. Çok sıkı izlenmeleri gerekiyor. Çünkü kandaki fenilalanin seviyesinin hiçbir şekilde normalin en, en üst düzeye çıkmaması amaçlanıyor. Bu çok önemli. En önemlisi bu. İkincisi yanı zaten şu var. Ee, yine E, hepimizin bildiği gibi Sağlık Bakanlığı ev dışı doğumlar da çok sıkı takip ediyor. Yani işte gebe takipleri, ne zaman doğum olacak falan, artık bu olasılık oldukça düşük ama yine de gözden kaçmaması gerekiyor. E, fenilalanin'den yoksun ya da çok azaltılmış mamalar kullanılıyor. Birçok gıdada yaygın şekilde bu madde var. Onun için bunların kullanımı yasaklanıyor. İşte ne bileyim normal ette, normal buğday, turunçgillerde, e, buğdayda var, buğday ve buğday yiyeceklerde var bu hastalık bir şey. E, birçok yaygın olarak kullandığımız şey de var. Amerika'da yalnız son zamanlarda yeni bir ilaç çıktı. O ilaçla birlikte, şurada ismini de verebilirim. Biraz daha tedavide şanslı durumdayız. E, bulabilirsiniz, şuradan çıkarmıştım. Evet, Amerika'da şu anda Kuvan diye bir ilaç onay almış durumda. Kuvan bu hastalığın da e, eğer biraz geç tanı koymuşsak tedavisinde ya da erken tanının da, çünkü öyle bir hastalık ki her türlü, isterseniz buraları not edebilirsiniz, her türlü e, erken tanıya rağmen sekel bırakabiliyor. Yani ne kadar? Belki bu ilaçla birlikte bu, bu sekel olasılığı da sıfıra indirgemiş.
Karadeniz'in en önemli turizm merkezlerinden biri olan Akçakoca'da yaşanan alg patlaması nedeniyle deniz yüzeyi kahverengi tabakayla kaplandı.
Akçakoca Belediyesi'nden yapılan açıklamada sahil bandındaki alg patlamasının denizin rengini değiştirdiği belirtildi. Durgun denizinde biriken alglerin ilk başta çevre kirliliği olarak algılansa da bu durumun havaların aniden ısınmasından kaynaklandığı bilgisine yer verilen açıklamada, tek hücreli organizmalarda artış yaşanması nedeniyle denizin yüzeyini kahverengiye dönüştürdüğü kaydedildi. Mevsim geçişlerinde hava sıcaklığının birden artmasına bağlı deniz sıcaklığının da arttığına dikkat çekilen açıklamada şu ifadelere yer verildi. Özellikle sahile yakın olan bölümlerde alg türünün popülasyonlarının artmasına bağlı oksijen seviyesinde azalma ve sonrasında alg ölümlerine bağlı kırmızı, yeşil ya da kahverengi renklerde doğa olayı denizlerde yaşanmaktadır. Bu alg patlaması denen durum denizde iki üç gündür beliren kahverenginin sebebidir denildi.
Sevgili izleyenler, Düzce T V Anahaber Bülteni'nin sonuna geldik. Hepinize mutlu akşamlar efendim.